Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bugün sizlerle bir bilgi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu bilgi videosunda YouTube'da kanalınıza nasıl içerik eklenir arkadaşlar. Burada göstereyim. Bir de arkadaşlar size 70 abone olduk arkadaşlar. Sizlere teşekkür ederim. Hatta 70'i de geçmişizdir. Ben güveniyorum size. Videonun sonunda gösteririm canlı yayında. Ya canlı yayın akışı sitesi var. Adını unuttum. Doğru da söyleyememiş olabilirim arkadaşlar. Evet, başlayalım. Şimdi siz kanalınıza girdiğinizde ya da telefondan girdiğinizde böyle gözükür. Kendi hesabınızdan. Ama başkasından girdiğinizde gözükmez arkadaşlar. Der ki bu mesela bakalım yeni ziyaretçi. Bu kanalda hiç içerik yok der. Arkadaşlar bunun nasıl yapılacağını ben biliyorum. Sizi de bilgilendirmek için videosunu çekeyim dedim. Bilenler vardır. Hatta arkadaşlar gözükmüş, hiç göstermem gerek yok. 71 abone olmuşuz arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi buradan buraya geliyoruz arkadaşlar. En son yükleme bölüm ekle diyoruz. Buraya neredeydi? Yüklenenler diyoruz. Bitti diyoruz arkadaşlar. Bu en son yüklenenden başlayacak. Gelecek bir tane daha bölüm ekleyebilirsiniz bu şekilde. Hangi videoları koymak istiyorsanız. Buraya da en son yükleme diyeceğiz. İçerik öne çıkar. Hangi video hep hangi video kalmasını istiyorsanız seçin. Ama ben hep bir video seçmek istemiyorum. En son yüklediğim çıksın arkadaşlar. Bunun tüm yüklemelerini de göster. Yok, yapmayalım. Ama siz eğer tek o video gözüksün diyorsanız bundan seçip bunu tıklayacaksınız arkadaşlar. Bitti diyelim. Burada size gözükecek yeni ziyaretçi diyelim. Burada bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Neden böyle gözükmüyor? Bunu da yeni ziyaretçiler için diyoruz. Buradan kanal fragmanı ekle diyoruz. Buradan istediğiniz bir videoyu seçin arkadaşlar. Ben buradan 1 ve 1 diyeceğim. 9 saat önce yüklemişim. Tamam. Buradan fragmanı değiştirip kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Yeni ziyaretçi. Gördüğünüz gibi hemen, ay pardon, kapattım. Gördüğünüz gibi yeni bir ziyaretçi geliyor. Abonen o <laughs>
Barcelona, Barcelona.
Aboneniz de olabilir arkadaşlar. Aboneniz olmayabilir. Gelince direkt bu video açılacaktır, sizin seçtiğiniz video. Bugünlük videoda bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.